Merhaba arkadaşlar ayüzbinin internet sitesi a101.com.tr'de eylül ayında hangi ürünler var mutfak gelişleri nelerdir tek tek büyük resimlerle izleyelim. Kütahya bone porselenden yemek takımı var 84 parça pembe şakayık 1300 lira arkadaşlar fincanları tabakları bunlar Çorbalı çukur tabağı fincanı bunlar arkadaşlar. Kütahya Bona Porselen'den 84 parça pembe güllü de var. 1300 lira. Bunun da tuzlukları, karabiberli, tabakları, kasesi bunlar. Çorbalı, çukur tabağı, servis tabağı ve arkadaşlar fincanı bu. Pembe mor çiçekli modeli de var. 1300 lira. Şöyle izleyelim. Çorbalı, çukur tabağı, Servis taba, fincanı. Renkli çakayık da var, 1300 lira. Çorbalı, çukur taba, servis taba ve fincanı. Karışık renkli çiçekli deseni de var, 1300 lira. Çorbalık, çukur tabak, servis taba ve fincanı. Keramikadan oval mat beyaz yemek takımı 24 parça yani 6 kişilik 260 lira. Bir de siyah var arkadaşlar gene 260 lira. Keramikadan 4 kişilik yemek takımı 14 parça 185 lira. Keramika Rosetta yemek takımı gelmiş bu yeni arkadaşlar 24 parça 6 kişilik 245 lira. Keramika yaz gülü yemek takımı 6 kişilik 24 parça 245 lira. Keramikadan Romeo kırmızı bayrak yemek takımı 24 parça 6 kişilik 195 lira. Kral Porselen'de yemek takımları var. 18 parça mavi takım 200 lira. 18 parça buz mavisi takım 200 lira. 18 parça saks mavisi takım 200 lira. Keramikadan 6 kişilik yemek takımı 24 parça mavi motifli 287 lira. 19 parça kahvaltı seti var keramikadan. Mavi çiçekli 100 lira. Keramika gül desenli 19 parça kahvaltı seti 100 lira. Keramika dantel desenli 19 parça kahvaltı seti ise yine 100 lira arkadaşlar. Aksu Wildazer 36 parça çatal kaşık bıçak takımı 190 lira. Rock marka pas seti, servis seti ikili 10 lira. Aksu yeni dem çaydanlık, çelik çaydanlık 130 lira. EMA'ya çaydanlık, porselen demlik kırmızı 80 lira, mavisi de var gene 80 lira arkadaşlar. Simbo'dan çay seti 140 lira. Çelik çay seti ve 2 litrelik çelik termos 60 lira. Relax marka. Has Cevher'den Galaxy düdüklü tencere 5 litre 180 lira. Aksu Pico düdüklü tencere 2,5 litre 180 lira. Bu üstten su doldurulabiliyor bu şekilde. 180 lira. Simbo'dan ızgara döküm tava 70 lira. Aksu granit döküm derin tencere 30 santimlik bu tencere 170 lira. Granit tencere Lotus serisine geçiyoruz arkadaşlar. 24 santim Lotus granit tencere. Kahverengisi 80 lira. Karnıyarık tenceresi gene Lotus'tan 26 santim kırmızı 80 lira. Lotus'un granit tavası 26 santim yeşil renklisi bu 50 lira. Kahverengisi 50 lira. Kırmızısı da var 26 santim 50 lira. Has cevher ezme granit tencere 24 santim gri fulya 75 lira. Krem rengi de var 24 santim 75 lira. 26 santim karnıyarık tenceresi has cevherden 75 lira. Gri rengi yeşil rengi de var 65 lira. Ezme granit tencere 24 santim has cevherden yine Yeşil renkli 65 lira. Ve bunların tavaları da ayrı ayrı satılıyor arkadaşlar. 26 santim kahverengi has cevher ezme granit tava 45 lira. Krem renklisi de 45 lira. Has cevher kahverengi 26 santim ezmi granit tava bu ayrı bir model arkadaşlar 35 lira. Bunun kahverengisi de gene 35 lira. Papilla ürünlerine geçelim. Papilla'nın karnıyarık tenceresi 26 santim kahverengi 75 lira. Papilla'nın 26 santim siyah tenceresi de 65 lira. Papilla tava 26 santim kahverengi 45 lira. Papilla green tava 26 santim siyah 45 lira. Papilla green tava 26 santim mor 35 lira. Arkadaşlar en uygun tavalardan bir tanesi bu. Mor renkli 35 lira. Şu anda A101.com.tr'de var. Cem tencere kozmo 24 santimetre 55 lira. Bir de tavaları var arkadaşlar. Cem kozmo tavalar 26 santim 27,5 lira. Papilla'nın karnıyarık tenceresi desenli arkadaşlar. Kar desenli olanı 50 lira. Kar desenli bir tenceresi de bu 50 lira. O derin tenceredi. Bu karnıyarık tenceresi gene kar desenli 26 santimlik tavası da 27,5 lira. Papilla'nın sevgililer güzüne özel modeli vardı. Hala var. Üzerinde eros ve kalpler var. Love yazıyor. 24 santim tenceresi 50 lira. Karnıyarık tenceresi 26 santim 50 lira. Ve tavası 26 santim 27,5 lira. Evet papilladan gene 24 cm karnıyarık tenceresi desenli 50 lira. Üzerinde geyik ve kardan adam desenleri vardı. Yılbaşına yakın getirmişti arkadaşlar. Bunlar da hala duruyor. Bakın 50 liraya da karnıyarık tenceresi var. Tavalarından göremedim arkadaşlar. Teflon ürünler Nero marka 22 cm krep tavası mermer desenli krem renkli 20 lira. Yine Nero marka 16 cm'lik siyah sos tavası 20 lira. Teflon ürünler siyah, 18 santim sahan, 20 lira. 20 santimetre sarı tavası, 20 lira. Ve kahverengi 20 santim tavası 20 lira. Geçelim cam ürünlerine, paşa bahçe ürünlerine. Paşa bahçe borcam çeyiz seti 5 parça 60 lira arkadaşlar. A101.com.tr'de var şu anda. Paşa bahçe cam tencere seti üçlü. 50 lira. Paşa Bahçe'nin borcam oval kapaklı tenceresi iki tencere bir arada 20 pardon 30 lira. Paşa Bahçe oval kapaklı tencere 2850 cc'lik 35 lira. Paşa Bahçe kapaklı kare tencere 2600 cc'lik 30 lira. Paşa Bahçe'den grill borcam yuvarlak tepsi ızgara şekliye tepsisi 2950 cc'lik 27.5 lira. Paşa Bahçe dikdörtgen borcam tepsi 3500 cc'lik 25 lira. Paşa Bahçe yuvarlak borcam tepsi yine 25 lira arkadaşlar. Ayaklı meyvelik arda camdan 22.5 lira. Arda cam kuart ayaklı kapaklı servis tabağı 25 lira. Bir modelde bu arkadaşlar yine 25 lira. Aline cam tabak 21 santim kuart desenli 2,5 lira. Bir modeli de bu yine 2,5 lira. Love Yıldız 12 parça Yıldız çay seti 32,5 lira. Paşa Bahçe çay seti 12 parça 25 lira. Keremika'dan Rosa Bonica çay takımı 6 kişilik 12 parça 90 lira. 12 parçalık Flamingo Gold çay takımı da 90 lira. Manolya çay takımı 6 kişilik 90 lira. Osmanlı çay takımı 6 kişilik 12 parça 90 lira. Ve bambu kahve fincan takımları gelmişti. Onlar hala internet sitesinde var. Altılı kalpli desenli bambulu 60 lira. Bambulu veya arkadaşlar porselenleri tabaklıları da var. 60 lira. Porselen tabaklı Bakın fincan seti altılı yıldız desenli gene 60 lira. Keramika'dan siyah gül doğal taş kahve sunum seti 2 kişilik 55 lira. Bunun değişik çeşitleri var, renkleri var. Yine 55 liraya Rosa Bonica kahve sunum seti 2 kişilik. Yine 55 liraya Flamingo doğal taş kahve sunum seti 2 kişilik. Çeşitleri vardı. Esenso düz kek kalıbı 28 lira. Papilladan 12 dilim kek kalıbı 20 lira. Metal teksten kek kalıbı turtalık 30 cm 20 lira. Ve seramik sunum servis seti 5'li set 17,5 lira. Kent altılı sosluk 27,5 lira. Nero midi set siyah küçük tepsi arkadaşlar 25 lira. Buzdolabı sürahisi Quadro Mix 5 15 lira. Love meşrubat bardağı üçlü çiçek motifli üçlü parça 13 lira. Love meşrubat bardağı laleler serisi üçlü 12 lira. Love kapaklı şişe laleler serisi 1210 cc'lik 11 lira. Love meşrubat bardağı şu büyük bardaklar Aras modeli bu 365 cc'lik 3 lira. Ottimo Demet çay bardağı altılı 8 lira. İşte bu ürünlerin hepsi arkadaşlar Eylül ayı boyunca A101.com.tr internet sitesinde online olarak satışta. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepsi zamanında sizin önünüze video olarak gelsin. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.